Merhaba arkadaşlar, bugün ne işleyeceğiz? 9. sınıf 1. ünite doğal sistemler, konumuz ise atmosfer ve özellikleri. Arkadaşlar, yer küreyi çepeçevre saran, yaşamın varlığını ve sürekliliğini sağlayan gaz örtüsüne atmosfer ya da hava küre adı verilmektedir. Atmosferi oluşturan gazlar ve oranlarına baktığımızda, dünya yüzeyini çevreleyen atmosfer katmanı farklı özelliklere sahip çeşitli gazlardan oluşur. Bu gazlar ve oranları şunlardır. Azot %78, oksijen %21 ve %1'lik kısma sahip olan diğerleri. Diğerleri dediğimiz asal gazlardır. Bunlar da arkadaşlar argon, kripton, hidrojen, neon, helyum ve benzeri gazlardır. Atmosferi oluşturan gazların yoğunluğu yerden yükseldikçe azalır. Atmosferde bulunan gazların %98'lik bölümü yerden ilk 28 kilometrelik kısımda bulunmaktadır. Atmosferin kalınlığı ekvatordan kutup noktalarına gidildikçe azalır. Arkadaşlar, atmosferin kalınlığının farklı olmasında sıcaklık ortalamasının ekvatorda fazla, kutuplarda az olması, çizgisel hızın ekvatorda fazla, kutuplarda az olması, yerçekimi etkisinin ekvatorda az, kutuplarda fazla olması şeklinde sıralanabilir. Atmosfer saydam ve renksizdir. Ancak güneşten gelen kısa dalgalı ışınların fazlaca kırılmasıyla gökyüzü mavi bir renk alır. Atmosferin faydalarına bakacak olursak, arkadaşlar atmosferimiz canlı yaşamı için gerekli olan gaz bileşenlerini sağlar. Güneş ışınlarının dağılmasını sağlayarak güneşi doğrudan görmeyen yerlerin de aydınlanmasını sağlar. Güneşten gelen zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmasını engeller. Dünyanın aşırı ısınmasını ve aşırı soğumasını engeller. Uzaydan gelen gök taşlarının parçalanmasını sağlar. Işığı, sesi ve sıcaklığı dağıtarak bunların iletilmesini sağlar. İçerisindeki su buharı sayesinde iklim olaylarının meydana gelmesini sağlar. İçindeki hava hareketlerine bağlı olarak yeryüzünde sıcaklığın dengeli dağılmasını sağlar.
Arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.